Serbest Atış'a hoş geldiniz. Haftanın ilk programı Kepengi açıyoruz. Hepinize güzel bir hafta diliyorum ama işte dünyanın gündemi malum, hepimizin gündemi, Türkiye'nin gündemi aynı. Gazze'deki savaş. En son gelen görüntüler bunlar. Artık hastaneler, morglar yetersiz kaldı. İnsanlar iş makineleriyle defnediliyor. En son bu görüntüleri biz nerede görmüştük? Maraş, Hatay depreminde görmüştük. İşte hastane içerisinde binlerce insan hayatını kaybedince bütün manzaralara tanık olmuştuk. İşte Gazze'deki felaketi anlatma adına çok acı, manidar bir video maalesef. Değerli izleyiciler, artık dünya gündemi İsrail Savaşı ile alakalı. İsrail Gazze'de ne yapacağı döndü. İşte ne çapta bir kara operasyonu yapacak. Orada neler olacak? Bu savaş başka yerlere sıçrayabilir mi? Lübnan, Hizbullah kastediliyor. Herkesin dünya kamuoyunda tartışılan bu. İlk günlerdeki İsrail'e o sınırsız destek Batı kamuoyunda devam ediyor. Hamas'la alakalı, Hamas'ın terör eylemleriyle alakalı kınamalar devam ediyor. Ama artık Gazze'de siviller ne olacak? Bu iş uzarsa başka handikaplar doğurabilir. Bununla ilgili de şeyler tartışılmaya başlandı. Öyle işte Batı destek verdi, İsrail dümdüz edecek. Pek öyle değil. Çünkü hadisenin çok denge kısmı var. Bir, Amerika açısından bakarsak İsrail Arap ülkelerini barıştırmak, belli bir masada toplamayla alakalı uzun yıllar çabalar vardı. İşte Trump döneminde başlayan İbrahim Anlaşmalarıyla yakınlaşmalar oldu. Birbirini tanıyan ülkeler oldu. Şimdi bu tuzla buz olacak. Şimdi bu tür, eğer Gazze'de daha da böyle insanlık dışı görüntüler geldikten sonra kim İsrail'e yan yana oturur, kim Netanyahu'nun elini sıkar tarzı şeyler. O yüzden o bütün bu çabaları mahvolacak. İki, Rusya ve Çin alan kazanıyor. İşte bak, Batı insani değerler, insan hakları falan diyordu. Ne oldu? Gazze'de sesini çıkarmadı şeklinde propagandası güç kazanıyor. Hatta Ruslar hemen bu Amerika'nın Orta Doğu siyasetinin çökmesidir ifadelerini kullandı. Rusya ve Çin daha fazla alan, nüfuz elde edebilir. Pek bunu istemiyorlar. İki, Ukrayna'daki savaşın geleceği ve meşruiyeti. Şimdi sen Gazze'de insanlar ölürken sesini çıkarmamışsın. Bana ne Ukrayna'dan, Ruslar dümdüz etsine dönerse iş pek Batı'nın, Amerika'nın isteyeceği şeyler değil ki. Batı'da da ABD özellikle homurdanmalar başladı. Biz bu işin bedelini ödemeye başladık. Mülteciler bize geldi. Enerji fiyatları bizde yükseldi gibi zaten bu savaşın sürdürülmesiyle alakalı sıkıntılar vardı. Daha da artabilir. Üç, güvenlikle alakalı sıkıntılar var. Neticede Avrupa'da, Amerika'da çok ciddi sayıda Müslüman nüfus var. Bu radikal örgütlerin çok işine gelen görüntüler. Onların böyle eğitim dokümanlarına, videolarına baktığınız zaman özellikle radikal örgütlerin ders bir izlettiği görüntüler bu İsrail'in geçmiş dönemde yapmış olduğu vahşet görüntüleri. Amerika'nın Irak'ta, Afganistan'daki görüntülerini gösterip kendi devşirmek istedikleri insanları radikalleştiriyorlardı. Bu ihtimal var.
Neticede terör eylemleri Avrupa'nın içerisinde, Amerika'da tekrar yaşanabilir. O yüzden belli bir yerden sonra artık bu iş bize zarar vermeye başladıya dönüyor gibi benim gözlemlediğim. Şimdi biz uyurken gelen mesajlar vardı. Bu Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri, evet bir yaptırımı yok. Evet çok çok güçlü bir isim, hayır, ama söylediği haber olan, söylediği ne dediği bilinir en azından. İki mesajı varmış, ne diyor? Orta Doğu'da uçurumun kenarında olduğumuz bu noktada. Tabi bunları benim Türkçe'ye çevirdiğimi söylememe gerek yok. Hamas'ı diyor rehineleri derhal koşulsuz olarak serbest bırak diyor. İsrail'e Gazze'deki sivillerin iyiliği için insani yardımı hızlı ve engelsiz erişimine izin ver diyor. Bak bunu bile İsrail'e söylüyor. İkinci mesaj Biden. Biden hafta sonu tweetler attı. Bu tweetlerinde birazcık denge gözetiyor. Çünkü İsrail'le alakalı inanılmaz destek mesajı vermeye devam ediyor. İşte İsrail, Mısır, Ürdün hükümetler işbirliği yaparak insanlara iyi şeylerin yardımlara ulaştırılması için çalışıyoruz dedi. Savaş hukukundan bahsetti. Yani savaş hukuku, çünkü savaşçıya kafana göre her şeyi yapamazsın. Savaşın da bir hukuku var. Ortadaki tweet'e bakarsanız Filistinlerin ezici çoğunluğunun Hamas'ın korkunç saldırılarıyla hiçbir ilgisinin olmadığı ve bunların sonucunda acı çektiği gerçeğini gözden kaçırmamalıyız diye bir tweet attı. Daha sonra Mahmut Abbas'ı aradı. Mahmut Abbas'a da işte Gazze'deki sivillere yönelik çalışmaların devam ettiğiyle alakalı bir mesajdı. Dün gece Avrupa Konseyi, Avrupa Birliği Konseyi, burada devlet başkanları bunun üyesi. Yarın da özel toplantısı var. Onlar da bir bildiri yayınladılar. Hamas'ı kınayan, elindeki rehineleri derhal koşulsuz bırakmasını talep ediyorlar. İsrail'in yanındayız. İsrail'in kendisini savunma hakkı vardır ama insani ve uluslararası kanunlara riayet etme şartıyla diyorlar. Onun dışında yine Filistin otoriteleriyle alakalı sivillere yardımı da vurguladılar. Yani gördüğünüz gibi öyle hafif olarak artık İsrail'e bu işi çok kara operasyonu yapacaksın, böyle bir soykırıma bunu dönüştüremezsin. Hafif çıtlatıyorlar. Bakalım bu savaşın uzamaması, bu savaşın yayılmaması lazım. Batı'nın çıkardığı biraz burada. Belki bu bir umut durdurabilir. Şimdi Amerika niye savaş gemilerini gönderdi? Bir filo daha gönderiyor. Bizimkisi diyor ya ne işi var? Şundan dolayı var, işte Lübnan bu işe bulaşmasın, Hizbullah bulaşmasın diye. 2006 yılında İsrail ile Hizbullah savaşmıştı. Hizbullah bir kısım başarı elde etmişti. Bu sefer tekrar olursa ben geleceğim, ben de savaşacaksın mesajı veriyor ki bu savaş bir caydırıcılık olsun diye. Dileriz başka bölgelere sıçramadan, başka taraflar dahil olmadan bu savaş sona erir. Hafta sonu en çok konuşulan bir tanesi de Avrupa'da özellikle Filistin yanlısı eylemler yapılan sansürlerdi. Gerçi Londra'da iki büyük eylem oldu. Birisi İsrail taraftarı, öbürü Filistin taraftarı eylemler oldu ama Almanya bu konuda çok sert. Tabi geçmişinde Yahudilere karşı büyük bir utanç olduğu için Almanya biraz daha dikkatli davranmaya çalışıyor. Görüntülerini gördüğünüz Berlin'de bir kadın İsrailli ve Yahudi olduğu ifade ediliyor. Savaşa hayır, bu soykırımı durdurun tarzı bir kartona yazı yazmış. Birazdan polisler gelecekler. Yasak kardeşim, yürüyemezsin, indir pankartı diyecekler. Bu derece sert önlemler alıyor Almanya.
Tabii şimdi biraz önce size bahsettiğim insanlar hani çifte standardı görüp radikalleşiyor dedim ya. Yani şimdi yürüyemiyorsun. Elinde pankartla barışçıl bir şekilde eylem yapamıyorsun. Neticede bu kadının kamu güvenliğine karşı bir şeyi var mı? Gördüğümüz kadarıyla yok. Kendi halinde. Buna bile izin vermediği zaman diyor bak şimdi ya bak Kur'an yakarsa izin var. Bu şimdi Batı tek parça olarak görme şeyi vardır biliyorsunuz. Hani hangi ülke izin veriyor vermiyordan bağımsız olarak vay Kur'an yakmak serbest, birisine özgür olsun yasak falan böyle insanlara karşı şey yapıyor, malzeme veriyor radikallere ve Batı karşıtlarına. O yüzden bu gidişat iyi bir gidişat değil. Herkes barışçıl olarak eylem yapabilmeli. Tabii bazı şeyler de var. <laughs> Caniler var. Hamas eylemlerinden sonra korna çalarak tıt tıt zafer korteji, onu kastetmiyorum tabii ki. Barışçıl eylemleri kastediyorum. Yani aslında durulması gereken yer barış yanlısı olmak, savaşa karşı olmak, masumların, çocukların ölmemesini savunmak. Ben hani bunu savunuyorum. İlkesel olarak sulhte hayır vardır diyerek savaş karşıtı yapmak lazım. Savaş karşıtı olmak lazım. Ölen bütün masumlara aynı şekilde empati, üzülmek lazım diye düşünüyorum. Yani durmaya çalıştığım nokta bu açıkçası. Şimdi tabii Hamas büyük bir terör eylemlerinden sonra şeytanlaşınca kimse Hamas'ın da <laughs> pas vermiyor ama pas verenler var. İşte İran Dışişleri Bakanı Katar'da Haniye ile görüştü. Hamas'ın siyasi büro şefi ki en üst nokta Hamas'ta. Bakın abiler gülüyorlar. Şimdi Hamas'ın ekibini göreceksiniz. İşte gülmeler, sırıtmalar. Yani Haniye, senin ülkende insanlar biner biner ölüyor. Çocuklar zavallı durumda, kadınlar zavallı durumda. 50 tane aile, yani aile derken sülaleyi kastediyorum, şeyden silinmiş. İsrail, Filistin Sağlık Bakanlığı açıkladı. 50 aile kütükten düşmüş. Hiçbir üyesi kalmamış. Yani sizce şu yüzlere baktığınız zaman, şimdi bunların kapıda karşılama görüntülerini de vereceğim. Ülkede insanlar ölüyor, ölmüyor, hiç umurlarında mı? Yani gerçekten acı görüntüler. O yüzden Orta Doğu'da dengeler, Orta Doğu'da pazarlıklar çok kirli. O yüzden böyle sokakların sesiyle o sloganlar atılan yerlerin çok gazına gelmemek lazım. İlkesel durmak lazım. İşte bunlar öpüşüyorlar, şey yapıyorlar. Gerçekten insanı çok sinirlendiren görüntüler bunlar. Türkiye'de de eylemler vardı. Hafta sonu eylemler var. Cumartesi ve pazar eylemler oldu. Diyarbakır'da büyük miting vardı. İstanbul'daki de büyüktü. Beyazıt'tan Ayasofya'ya yürüdüler. Eylemlerden işte bugün kapak konumuzu çektiğim görüntü bu. 3 tane adam pankart tutuyor. Mustafa Şentop. Şu an Türkiye'deki o zulümlerin en pişlemleri yapmış babası. Yargıda ne kadar pislik varsa o işin altında eli olmuş. Eski meclis başkanı. Tam böyle bir hukukun ırzına geçmiş bir adam. Ortada şehzade, hırsızlığını ta sıfırlama tapesinden biliyoruz. Devletin hazinesini her türlü parayı çalmış hırsız şehzade. Yanında da Soylu. Ya Soylu sen kim? Filistin kim? Ama ne biliyor musunuz? Şimdi videosunu da izleteceğim size. Niye Soylu orada?
Bilal'in yanında poz vermek için. Hani Erdoğan'ın sorun yok, aileyle sorunum yok. Bak Bilal'in yanındayım. Eğer bir sorun olsa ben burada olabilir miyim deyip pankartın ucundan tutuyorlar. Ne Filistin umurlarında ne ölenler umurlarında. Bütün hadiseler şov. Hava civa. Selçuk'u da hadi alayım. Selçuk da böyle popstar. İnsanlar gülerek poz veriyorlar. Ya sen bir kere silah üreticisin, <laughs> silah tüccarısın ya. Sen kim, Barış kim? Yani en azından yani insan bu tür şeylerde utanır ama siyaset, Erdoğan sonrası falan filan değil mi? Ya bu çocuk iyi bir çocuktu ama maalesef bu aileyle dokunan herkes çok kötü hale geliyor. Selçuk da kaybedenlerden oluyor maalesef. Büyük bir gaza gelmiş. Sen 17-25, hani herkes için 17-25 milat diliyorlar ya. Sen bu miada göre o Sümeyye geldi mi paraları nereye konacağını veren Sümeyye. Sümeyye suikast diye bir iğrenç haber yapmışlardı biliyorsun. Kendi kızını meze yapmıştı manşetlere. Sen bundan sonra evlendiysen Sümeyye ile çok da öyle sana saygı duymaya gerek yok. Şimdi bunlar çocuklar, bunların umurunda mı çocuklar? Filistin bunların umurunda mı? Madem çocuklar sizin umurunuzda, bak ben size ne göstereceğim. Bu beşizleri hatırlıyorsunuz değil mi? Sesi açıp kapattım o yüzden. Bu beşizler hani anneleri Edirne'de babaları yakalanmıştı da ve tutuklama kararı çıkmıştı. Annelerinden babalarından ayrılacak diye ağlayan çocuklar. Beşiz bir de abla var. Toplam 6 kardeş bunlar. Faruk Gergerlioğlu'nun mecliste çırpındığı, yaka paça olduğu çocuklar. Bu çocuklarla ilgili yeni bir gelişme yaşandı. Dedelerin yanına gitmişler Malatya'ya. Ama biliyorsun Malatya'da yeni deprem yaşandı ve çadırdalar. Bakın abla dinleyelim.
Annemle babam Edirne cezaevinde tutuklular. Biz burada annem Edirne'de, biz Malatya'dayız. Dayımın evinde kalıyoruz. Dayımlarla beraberiz. Depremden dolayı dedemin evi ağır hasarlı. Biz bu çadırda yaşıyoruz. Çok zor durumdayız. Okulumuza gitmek istiyoruz ama gidemiyoruz. Lütfen yardım edin. Annemle babamı içeriden çıkartın.
Ya 500 bir de abla var. Ya insan en azından böyle bir, ben bu kadar şerefsizlik yapamam. Yani şöyle yaparım. Ya bari anneyi bırakayım derim. Yani bunlar da öyle kadar vicdan yok. Ama sorsan işte yürüyorlar değil mi? Filistin. Çocuklar falan. Hiç bunlara inanmayın değerli izleyiciler. Bunların hiç böyle şeyler yok. Sokaklarında gazına gelmeyin. Sokaklarda kimin ne slogan attırdığı bilinmez. Bunlar Mavi Marmara, Mavi Marmara dendi. Hadi gemiye bindiği zaman 50 tanesi son dakika iptal ettirdi. İsimleri de biliyorsun işte Dilipaklardan AKP milletvekillerine kadar böyle sizi gaza getirirler. Son anda gemiye binmezler. O yüzden çok kirli bir şeydir. Bugün paylaşacağım son haber Yeşil Sol isim değiştirdi biliyorsunuz. Hani sanki Almanya burası Yeşil Sol gibi böyle çok Avrupa'yı bir isim vardı. Tabii Tabanı çok silmedi. Bir iletişim hatası mıydı? Bir şey mi denediler? Neyse, denedikleri olmadı. Yeşil ve Sol HDP'den sonra yedek parti ve artık ana parti haline gelmişti. İsim değiştirdi. HDP oldu. DEP, HDP, HDP, DEHAP, o silsile, o kafiye, o nasıl diyeyim tılsım devam ediyor. Artık partinin adı HDP oldu. Eş genel başkanları da isimleri Tuncer Bakırhan, Siirt Milletvekili, Tülay Hatimoğulları Oruç, Adana Milletvekili, eş genel başkanlığı onlar yapacaklar. Evet, bu ismi bundan sonra duyarsanız, HDP nereden çıktı derseniz bilin ki Yeşil Sol'un devamı. Saygı duruşunda iki tane meczup çıkıp Abdullah Öcalan posteri açtı. Bu tür provokasyonlar erken başladı. Meczup mudur, it midir, mit midir? Daha önce hatırlarsanız DEHAP 96 olması lazım. Bir Türk bayrağını kesmişlerdi. Ceza almıştı genel başkan. Kapatılmaya gerekçe olmuştu. O yüzden provokasyonlar ya da meczupluklar erken başladı diyelim. Neyse, artık mecliste HDP adında bir partimiz olacak. Değerli izleyicilerimiz, haftanın ilk gününden bu kadar. Yarın yine aynı saatte görüşmek üzere. Hoşçakalın.